Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kızılcık Şerbeti'nde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten Nilay ve Mustafa arasında yaşanacaklar adeta bizleri ekranlara kilitleyecek. Peki arkadaşlar, gerçekten de Nilay Mustafa'yı aldattı mı? Bu bebek kimden arkadaşlar? En çok merak edilen konu ve fragman geldi diyebiliriz arkadaşlar. Bu videomda sizlere bu ihtimalleri konuşacağız. Öncelikle arkadaşlar merak etmeyin, Nilay'ın Mustafa'yı ben aldatacağını düşünmüyorum. Çünkü arkadaşlar eşini bu kadar seven bir karakter ve bu şekilde bir aldatmayla adeta karşımıza çıkmayacağını düşünüyorum. Peki arkadaşlar, burada ne olmuş olabilir? En çok merak edilen konulardan birisi bu. Büyük bir ihtimalle arkadaşlar bir karışıklık var ve senarist adeta burada bizleri ters köşe yapmaya çalışıyor. Bakalım detaylar geldikçe de dizimiz hakkında buradan sizlerle paylaşacağım. İki ihtimal var dediğim gibi arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle bu testlerin karışma ihtimali ve başka bir hastayla karışmış olma ihtimali çok yüksek. Sizler de bu konuyla ilgili fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Yorumlarınızda bekliyor olacağım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.